Değerli izleyiciler, Yakından Sanat programından yeniden merhaba. Ee, eğitim kurumlarının e, meyvelerini toplamaya, topladığı bir dönemin içerisindeyiz. Geçen hafta da belirtmiştim. E, artık mezunları veriyoruz e, yavaş yavaş. E, mezunlar verildi, verilecek de. Mezuniyet törenleri de yapılıyor. E, biz bunun keyfini yaşıyoruz. Hem heyecanlıyız. E, öğrencilerimizin mezun ettiğimizde onlardan e, tabii en azından e, sürekli görüşmeyeceğiz artık. Onlardan uzak kalacağız ama onları hayata uğurlamanın da onurunu, gururunu yaşıyoruz. Ee, Yakın Doğu Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesinden e, üç tane arkadaşım konuğum. E, bu haftaki e, ilk yarıda üç tane arkadaşım konuğum. Üç tane genç arkadaşım. Dün akşam e, sergileri vardı. Mezuniyet sergilerini açtılar Lefkoşa Atatürk Kültür Merkezi'nde. Onlarla beraber biz de o heyecanı yaşadık, e, keyif aldık. E, dört yıl boyunca tabii ki bizlerle iyi ve e, güzel anıları oldu. E, olumsuzları ben hatırlamıyorum. Siz de hatırlamazsınız herhalde. Konuklarım Ali Cüneyt Genç, e, Çağrı Barış Haşımoğulları ve e, Melek Şanlı.
Melek.
Doğru mu? Üçünüz de farklı coğrafyalardan geldiniz aslında.
Doğrudur hocam.
Ben onun için de sizi özellikle istedim. Tabii ki başarılarınız, yani dört yıl boyunca gösterdiğiniz başarılar ayrı. Bunları kabul ederek e, sizi e, diğerlerinin arasından seçtim. E, Ali Cüneyt, senin mesela ödüllerin vardı bildiğim kadarıyla. Ve ben hemen konuşmaya başlamadan zaten söyleyeyim, seni konuşturmaya başlamadan önce. Bu pul yarışmasında aldığın ödülde eğer hocalarım da ödül e, mezuniyet şey ödül törenine davet edilmezse ben törene gelmeyeceğim demişsin yetkililere. O beni çok etkiledi.
Evet hocam.
Çok hoşuma gitti. Ve ben e, gelemeyecek durumda olduğum halde işlerimi bıraktım ve geldim senin ödül törenine.
Evet hocam.
Ben bunun için sana teşekkür ediyorum. Bu ince davranışın için.
Ben teşekkür ederim.
Çok e, çok bize gurur verdi bu davranışın. Biz de şimdi sizin başarılarınızla aynı şekilde gurur duyuyoruz. Şimdi Ali Cüneyt, senden başlayalım. Şimdi e, Çağrı biraz heyecan yapacak galiba. <laughs> Senden başlayalım bakalım. Nereden geldin?
Ee, ben Kıbrıslıyım, Güzelyurtluyum. Ee, daha önce üniversite eğitimden önce normal liseden mezun olup buraya geldim. Orada e, Tahsin Albulut adlı bir hocam vardı, resim hocam. Aslında bana e, tasarımı, resmi, sanatlarla ilgili biraz altyapıyı Tahsin hocam verdi.
E, ondan sonra okulumuzun yetenek sınavına katıldım. Fakülteye başladım. Buraya başladığım zaman e, esas hedefim buradan mezun olup piyasada iş yapabilmekti. Yani bir işim olsun. Fakat bölüme başladığım zaman gün geçtik sonra hocalarımdan etkilendim ve e, piyasa değil de akademisyen, yani üniversite hayatıma, sanat alanında işte kariyerimi sürdürmek istedim.
Devam etmelisin.
O, o doğrultuda ben de işte hocalarımdan alabildiğim kadar e, bilgi aldım, teknik öğrendim. Bu şekilde şu an lisans eğitimi bitti. E, büyük hedefim şu an yüksek lisans eğitime devam edip akademik bir kariyer yapmak.
Umarım yapabilirsin. Çünkü e, benim hoşuma giden şey var tabii. Yani e, bu üniversitenin, yap, fakültenin yaptığı tüm etkinliklerde aktif olarak rol aldınız çoğunuz. Bu bizim için çok önemliydi. Yani o e, müfredat programlarının yanı sıra bu etkinliklerin de sizin için çok önemli olduğunu ben düşünüyorum.
Evet, evet. Ee, zaten Akademi Ada adlı bir etkinliğimiz vardır. Ee, Türkiye'den, yurt dışından öğrencilerin, hocaların katıldığı ve gerçekleşen bir çalıştaydır. Örneğin e, ben ikinci sınıfken grafik atölyesine katıldım ve e, on dokuz Mayıs Samsun'dan, Samsun Üniversitesi'nden gelen Ali Tomak hocamız.
O benim öğrencimdi.
Evet, evet hocam. E, Ali hocamız adına poster yarışmaları düzenlenen bir hocadır ve fakültemizin hocaları böyle bir kişiyi, böyle bir sanatçıyı fakültemize getirdi ve ondan ders aldık bir hafta boyunca. E, o atölye esnasında e, bir çalışma benim Avrupa'da sergileme aldı. Ayrıca e, Mersin Üniversitesi'nden gelen bir arkadaşımız da gene çalıştığı, e, katıldığı bir uluslararası yarışmadan o da sergileme aldı.
Ama o atölyede yaptığı çalışmada.
Akadema'da grafik atölyesinden, yani bir, bir haftalık bir süreçten, yani Ali Hoca'dan aldık o eğitimi ve iki çalışmamız Avrupa'da sergileme aldı. Yani çoğu arkadaşımız için Akadema'da gerek teknik gerekse işte konferanslar olsun, aldığımız o bilgiler okul eğitimimizin dışında ekstra bir avantaj sağladı bize diğer şeylere göre, yani diğer bu alanda eğitim alan öğrencilere göre.
Yani diğer <clears throat> üniversitelerle ya da diğer fakülte, benzer fakültelerle kıyasladığımızda bizim büyük bir avantajımız var.
Büyük bir avantajımız var hocam. Çünkü çok olanağımız var hocam.
Bu tabii bir de evet, bir de tabii şey de çok benim hoşuma gidiyor böyle. Siz aynı zamanda sosyalleşiyorsunuz tabii. Yani bir, bir sürü farklı üniversiteden gelen insanla tanışıyorsunuz.
Tabii.
Eşdeğer sizinle aynı durumda ya da işte yüksek lisans doktoradan öğrencileri de geliyor zaman zaman. E, farklı hocalar, bunlar sizin için tabii artılar oluşturuyor, değil mi?
Tabii. Evet hocam.
Keyifli. Melek, e, Melek dedim.
Çağrı.
Çağrı. Sen?
Efendim hocam.
Sen nereden gelip nereye gidiyorsun?
Hocam ben Gazimağusa'dan gelirim. Liseyi, ortaokulu ben de orada okudum. Ben kolej mezunuyum. Yani tasarımla ilgili bir eğitim almamıştım daha önce.
Ne, kolejin hangi bölümünden?
Hocam yani art bölümündeydim ama yani daha çok tarih, coğrafyaydı. Yani yoktu sanatla ilgili bir dersimiz. Burada başladım. Yani ben de hiçbir şey bilmeden geldim, korkarak geldim ama yani şu an kendimi çok gelişmiş hissederim. Çok yani tabii daha da gelişmemiz lazım. İleride iyi yerlere geleceğimizi düşünürüm.
Yani tabii şimdi dört yıl önce siz buraya başladığınızda ki sen yakın doğuyu nereden, yani sen zaten Magosalısın sonuçta, yakın doğuyu duymuşsundur.
Hocam aynen yani duyarak geldim sadece yani. Yani bu bölümü araştırdığımda en iyi burada olduğunu öğrendim. Yani yurt dışından neredeyse birebir eğitim olduğunu öğrendim, geldim. Gerçekten de çok memnun kaldım hocalarımdan, bölümden.
Yani dört yıl boyunca sen, yani dört yıl önce başladığında e, beklediklerinle dört yıl sonunda ulaştığın aynı oldu mu?
Hocam fazlası oldu yani beklediğim değil. Çünkü hiçbir şey bilmeden geldim zaten. Yapamayacağım diye düşünürdüm.
Niye?
Yani hiçbir böyle yeteneğim olduğunu, yani yetenek değil zaten eğitime de bağlı ama yani hiç düşünmezdim başarabileceğimi falan.
Demek ki sen iyi hocalardan eğitim <laughs> aldın ve seni kurtardılar.
Gelin. Evet hocam. <laughs> Aynen öyle. Hocalarımız hep zaten bizi şey yapardı yani bir alana yönelin, uzmanlaşın, şey yapın, çalışın, bırakmayın. Tatillerde bile çizim yapın, çalışın falan. Onlar öyle yaptık sonra biz de yani geliştik.
Ya da dedim, kurtardılar dedim ama senin içindeki cevheri ortaya çıkardılar.
<laughs> Diyelim hocam daha güzel.
Öyle mi diyelim? Peki tamam. Melek,
Merhaba hocam.
sen nereden geldin?
Ben Bursa'dan geliyorum hocam.
Şimdi Güzelyurt'tan, Magosa'dan, Bursa'dan.
Bursa'dan, evet. Bursa'dan geliyorum hocam. Ben de Anadolu Lisesi mezunuyum. Ben de e, sanatla, resimle alakalı bir eğitim almadım. Ama her zaman merakım vardı. Yani normal bir soru çözerken dahi ben soru bankalarıma sarmaşıklar çizerdim, resim çizerdim ya da hocalarımı otururken çizerdim. Yani bir merakım vardı ama yeteneğim yoktu yani yapamazdım ama denerdim. Daha sonra e, bu okuldan ama başka bölümlerden mezun olan arkadaşlarım ya da bu okula gelen arkadaşlarım oldu ama onlar da duymuşlardı yani. Hani istiyorsan ve hani biraz da merakın varsa istersen hani yakın doğuya git diye. Ve geldikten sonra gerçekten çok memnun kaldım ve ben de artık şu an söylüyorum. Hani ailemden böyle resme meraklı olan ya da yeteneği olanlara şu an söylüyorum ki ben üniversitemden ve hocalarımdan çok memnunum. Siz de kesinlikle yakın doğuya gelebilirsiniz diye. Çünkü ben geldiğim değilim yani. İlk geldiğimde hani oturduk desen dersinde çizmeye başladığımda ilk derste hiçbir şey becerememiştim. Ama hocalarım yardım ettikten sonra ve Türkiye'den hocalarımız geliyordu, buradaki hocalarımız vardı. Ve hepsi yardım ettikten ve e, bize çalışmalar verdikten sonra şu an benim desen dersim de gayet iyi. Ve diğer derslerimi de gayet geliştirdim ve şu an evet.
Sen ortalaman da bayağı yüksekmiş galiba. Benden kaç almışsın?
<laughs> B A.
Bir tek sizden hocam.
Burada üzülerek belirtiyorum ki <laughs> B A aldım.
<laughs> Aynen.
üç doksan dört ile hocam.
<laughs> Yani ben de bak bu sene tabii tabii.
<laughs> İmzanızı attınız hocam orada. <laughs>
Ben bu sene notumu biraz kıt verdim, onu söyleyeyim.
Fark ettik hocam.
Fark ettik hocam.
Yani bu sene öyle oldu.
<laughs> dört olacaktı ama birazcık
Evet, dördü
Nasıl, dört
üç doksan dört.
görecektik ama
sıfır mı olacaktı?
Evet.
tabii hocam üç doksan
Ciddi misin?
Hepsi A hocam.
dört oldu.
Bir sizin ders ve A.
Aa hocam.
Oo.
Bende sıkıntı yok hocam.
İşte o yüzden imzanızı attınız hocam.
Oo, üzüldüm ama.
Bize.
Biz de
Ya demek ki demek ki bir
<laughs>
biraz üzüldük, itiraf ediyorum.
şey kırdık. Demek ki bir şey vardı, bir kır, kırmam gerekiyordu demek ki.
Demek ki hocam.
Bir şey vardı.
Siz en iyisini bilirsiniz hocam.
<laughs> Yok estağfurullah, olur mu? Ne demek yani. Ama sizin tabii genel olarak sizin sınıftan ben çok memnundum. Onu, yani dün akşam da o şeyde velilerinizin önünde onu söyledim ben. Orada yani bunu kimse söyle yani pek bunu, bu pek söylenecek bir şey değil ama söylenmesinin ben yararlı olacağını düşündüğüm için velilerinizle paylaştım onların önünde.
Teşekkür ederiz hocam, evet. Evet. Evet, çok sağ olun hocam.
Ee, çünkü sizin de yani bu sınıf çok iyi bir sınıftı. Yani çok e, yapılması gerektiği gibi her şey kendi, herkes kendi sorumluluğunu yerine getirdi. Tüm e, devam oranı çok yüksekti. Sizin bir iki devamsızlığınız oldu galiba.
Evet.
Ondan da kırmış olabilirim mesela, aklıma geldi. E, devam oranı çok yüksekti. Herkes ödevlerini zamana teslim etti. Zaten sınav soruları da bir, yoruma dayalı sorulardı sonuçta.
Bizim de dört yılda hocam en keyif aldığımız derslerden biriydi yani.
Teşekkür ederim. Yani bu karşılıklı oldu zaten. Çünkü bir hocanın bilmiyorum da ben kendi adıma söyleyeyim.
Aynen.
<clears throat> Yani bir dersi anlattığımda, ben keyif aldığımda öğrencilerin de keyif aldığını görüyorum.
Tabii hocam.
Ama ben keyif almam, işte matematik anlatırım, dırrrr, şu şöyle yapıldı, etti, gitti. Öğrenciler de sıkılır. Onu da görürüm orada karşıda zaten, yani o çocukların gözünden görüyorsunuz öyle. Ama sizden hep ben çok keyif aldım yani dönem boyunca.
Biz de hocam dersten.
Yani. Peki siz de bu şeylere, bizim etkinliklere katıldığını sanıyorum. Yani tüm e, ikide bir de vardı.
Evet, evet. İkide bire de katılmıştım.
Gökhan Hoca bir geri çekildi o bu ara biraz.
İkide bir de hocam çok güzeldi. Aslında Mimarlık Fakültesi'nin arkasında şu an bizim stencil çalışmalarımız var.
Evet.
Çok çok güzel bir şey yani.
Tabii oraya, oraya imza attınız gidiyorsunuz.
Evet.
Aynen öyle, çok güzel. Sonra akademiyada mesela daha birinci senede hiçbir şey yeteneğim yokken dört tane elimin değdiği tablo çıktı akademiyada da sergiye ve bir tanesi de yine Mimarlık Fakültesi'nin içinde şu anda. Çok çok güzel bir duygu, evet.
Öyle mi? Mimarlık Fakültesi kardeş fakülte bak. <laughs>
<laughs> Evet, çok güzel bir duygu yani.
E tabii bir yerlerdeyiz ama onların fotoğrafları var sende değil mi? Tamam, onları dosyana koy çünkü.
Evet evet hocam, tabii. Tabii, hı hı, hepsi var.
Size gerekecek çünkü. Sen ne yaptın peki Çağrı?
Hocam ben bu etkinliklere çok fazla katılamadım çalıştığımdan dolayı ama Yani evet hocam.
Sen dışarıda çalışıyor muydun aynı zamanda? Onu bilmiyordum ben.
Tabii bir reklam ajansında çalıştım. E, fotoğrafçıda çalıştım. Hala daha çalışırım. Yani öyle hep dört sene boyunca çalıştım yani. Geliştirmeye çalıştım kendimi.
Aferin. Ben hem okudun hem çalıştın.
Aynen hocam.
Bak bunu söyleseydim ben sana A verirdim.
<laughs> Keşke söyleseydim.
Çünkü gerçek, gerçekten çalışan öğrencilere benim ekstra bir şey sempatim vardır.
Keşke söyleseydim o zaman hocam.
Ya hakikaten bilmiyordum. Bilseydi yapardım. Neyse tabii bunlar şey işin e, şakası tabii ama e, bu çalışmalar ve e, işte senin ödülün vardı dedik. O bir pul yarışmasında da bir ödülün vardı.
Pul yarışması hocam. O e, trafik kazalarını önleme amaçlı düzenlenen bir yarışmaydı. E, atölye dersiydi. Yani esasında bizim haberimiz yoktu yarışmanın olduğundan. Çünkü daha ikinci sınıf öğrencisiydik. Pek de e, yarışmalarda aktif olarak çalışacak düzeyde olduğumuzu düşünmezdik. Yani bu biraz daha hocalarımızın desteğiyle oldu. Özellikle Hikmet Hoca, Gökhan Hoca bu konuda bize çok yardımcı oldu. Ee, yani yarışmaya katıldığımız zaman yani çoğu bütün sınıftan katıldık. Yani fakülteci olarak katıldık o yarışmaya. Ada genelinde olmuştu. Ee, derece aldım. Daha sonra gene yarışmalara katıldık. Yarışmalardan derece alan arkadaşlarım oldu. Şu an burada değiller. Yani derste çalıştığımız çalışmaları yarışmalara gönderip dereceler aldık. Yani var çok alan arkadaşlarımız var. Özellikle Önder var. Polis yarışmasından dereceye girdi. Gene aynı o yarışmada şu an mezun olan bir arkadaşımız var, Katri. O da o yarışmada derece girmişti. E, uluslararası yarışmalara katıldık. E, Jamaika'da reggae yarışması var. Ona bile katıldık. Evet, Makedonya'da düzenlenen bir poster yarışması var. Ona katıldık. İlk elliye girdim ama bir talihsizlik oldu. E, posterim orada sergilenmedi. Yani e, gönderdiğim zaman dosyayı, onlar dosyayı açamadı. Herhalde virüslü dosya.
Ha.
Ve dosyayı bastıramadılar. Bu anda geç döndükleri için posterim sergi esnasında sergilenmedi. Bu benim için bir şey oldu yani.
Talihsizlik olmuş.
Talihsizlik oldu.
Neyse.
Şu an bir yarışma var. Gene ona katıldık. Sonuçlarını bekledik hocam.
İyi. Kaç kişi var şimdi ona katılan?
Yarışmaya. E, fakülteden hocam, sınıftan katılan arkadaşlarımız var işte. E, yani çoğu arkadaşımız.
Yani sizin tabii şu şunu diyebilir miyim şimdi? Siz aslında e, mesela pul yarışmasında Hikmet Hoca'nın büyük bir katkısı vardı.
Evet.
Yani o işi organize eden ya da bunu yarışmaya e, dönüştürelim diye uğraşan da Hikmet Hoca'ydı benim bildiğim kadarıyla.
Evet hocam.
E, ve siz bu şu çıkıyor ortaya tabii. Yani e, sizin buraya geliş nedeninizden bir tanesidir belki de bu e, hoca kadrosu. İşte hoca kadrosunun yani yetkin hocaların elinde işte olduğunuzda bakın e, kapılar nasıl açılıyor size. Nasıl deneyim kazanıyorsunuz?
Kesinlikle hocam. Evet.
Hocam zaten e, burada biz çağdaş ve geleneksel sanat anlayışlarının harm, yöntemlerinin harmanlandığı bir ortamda E, ders aldık.
Yöntemlerini.
Yani direkt buraya gelip biz grafik tasarımı öğrenmedik. Biz burada e, yani dijital ortamda tasarım yapmadık. Biz burada e, sanat çatısı altında ders aldık. Zaten hocalarımızın çoğu da büyük sanatçılardır. Yani buradan hepsine teker teker teşekkür ederim. Ben bir şey de ekleyeyim hocam. Birinci sınıfta e, benim kalem boyalarım bir hocamın sınıfında kaldı, e, odasında ve Raif Hoca, Raif Demirler Hoca gece saat birde e, bana Girne'den gelip kalem boyası getirdi. E, projelerimi yapıp ertesi gün hocaya sundum. Yani böyle bir hocalarımız şey de var.
E yani böyle değerli hocalarınız var
Yani çok değerli
Evet.
gerçekten. Yani o, o çok önemli bir şey.
hocalarımız var.
<clears throat> Senin şu tablo yaptım dedin akademiyada da.
Evet hocam.
Ne onlar?
Hocam e, Akademiyada da
Çünkü sen grafik tasarım bölümünden mezun oluyorsun.
evet grafik tasarım bölümünden ama ilk sene resim seçtim ben. Çünkü bir sürü alan var Akademiyada da tabii. Ben ilk sene resim seçtim ki orada da biraz geliştirebileyim kendimi, ne yapıyorlar plastik sanatçılar ben de göreyim diye. Mustafa hocamız vardı, bizim bölümün hocası ve çok yardımcı oldu gerçekten. Çok fazla geliştirdiğine inanıyorum. Çünkü benim gerçekten yeteneğim yoktu. Daha da ilk senedeydim zaten. Sürrealist bir çalışma yaptık. Hani bir kadın figürü ortaya çıkardık ama gerçekten ben de çok beğenerek sundum yani. Sergide de zaten çok beğenildiğini de duydum. İlk senemdi ve şu an çok mutluyum. O hala bizim bölümün, yani bizim fakültenin mimarlık bölümünde sergileniyor şu an. Çok güzel bir duygu yani benim için. Hiç beklemezdim.
Mimarlık Fakültesinde.
Mimarlık fakültesinde, evet. Mimarlık fakültesi.
Orada, bu güzel bir şey ama güzel bir deneyim. Yani sen bunu dışarıda şimdi gidip de hadi ben bir resim yapacağım dediğin zaman o bir kere malzemeyi nereden bulacak?
Çok güzel hocam tabii ki.
Yani malzemeyi bulmakta bile bahaneler oluşturmaya başlarsın. Ama şimdi sana hazır verildi onların hepsi orada. Değil mi?
Evet, tabii ki.
Hoca da gel, hoca da yanında duruyordu. Dün akşamki sergide o benim izlediğim mesela Dicle'nin yaptığı resimler, o boyutta ve o ustalıkta resimler ben çok gurur duyduğumu size belirteyim.
Çok güzeldi evet hepsi.
Yani onu bir önceki programa çıkarmıştım çünkü onların ikisi Mehmet'le ödül aldılar. Mehmet Sarıler'le Dicle.
Evet hocam.
Dicle'nin soyadı neydi?
Özü ses.
Özlü ses.
Özlü Ses. Bunlar ödül aldılar e, Genç Ressamlar Yarışması'nda. Bu bizim için çok başarı tabii. Yani gerçekten bizim fakülte domine etti artık. Yani her yıl ödüller e, alınıyor. Daha
Yarışmacı kimliği kazandık hocam.
evet. Yani siz yarışmalara hazırlanıyorsunuz. Dersler sırasında, projeler sırasında siz hep yarışmalara e, katılıyorsunuz ve bunlar
Evet. İhtiyaç oldu hocam bu bizim için yani. Katılmadığımız zaman bir gerek eksiklik hocam.
<laughs> Eksiklik hissediyoruz.
<laughs> değil mi? Yani nerede bir yarışma var, hadi katılalım.
Evet hocam. Evet hocam.
Bu motive ediyor aslında sizi tabii yani.
Tabii ki hocam.
Hocaların da tabii hocam, Hikmet Hoca bir yarışma olursa mesela girin girin. Biz mesela tam hocam çalışalım falan, girin mutlaka girin. Gelir mesela ne yapabiliriz diye fikir verir, örnekler verir falan. Hikmet Hoca'nın yani büyük şeyi var e, bu yarışmalara
Katkısı var.
Emeği, evet.
katılmamızda.
Önemli bir şey tabii.
Mesela Gökhan Hoca hocam tipografi dersinde. Tipografi dersi bir uygulama dersidir. Hocamız bize hani biz kitap okuma alışkanlığımız olmadı bizim. Hocamız sırf kitap okuyalım diye bize birçok kitap Edindi. Zorunlu. Yani bu kitap okuma alışkanlığını bir şekilde hocamız bize e, verdi yani. Yani sayesinde şu an birçok yayını takip ederek şu an dünyada neler yapılır tasarımla ilgili, tipografiyle ilgili, grafik tasarımla ilgili bunlardan yani bir şekilde hocamızın bize o verdiği öğütlerle hocam yani bilincindeyiz şu an bunların.
Aslında tabii tüm hocalarımız size o şeyi veriyor.
Evet.
Ee, yani okumaya yönelik ya da sizi yönlendirmeye e, çalışıyor
Yönlendirme.
Evet hocam hepsi.
hocalarımız tabii. Bu
Yücel Hoca da öyleydi ilk sene mesela.
Yani sizin dersinizde yaptığımız projede
O da sürekli öyleydi.
yani şükür ki sen
Erdoğan Hoca da.
Evet.
öyleydi.
söyledin yani ha benim dersimi.
Evet <laughs> hocam sizin dersinizde de çok kitap bitirdik.
E, e tabii çünkü şey yani bu okumak çok güzel bir şey. Çünkü okuduğunuzda siz aslında belleğinizi dolduruyorsunuz. Film izlemek başka bir şey. Konuşmak başka bir şey. Ama kitaptan okuduğunuzda onu daha sindire sindire alıyorsunuz o bilgiyi. Onun için şimdi size tabii ki siz bilgiye ulaşabilirsiniz. Sonuçta herkesin akıllı telefonun ucunda ulaşacağı bilgi.
Evet.
Ama kitap okumak başka bir şey. Yani onun birikimi başka bir şey. O nedenle e, yani demek ki siz e, iyi bir eğitim aldığını söyleyebiliriz. Peki e, size sorarlarsa yakında o Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi nasıldır?
Kesinlikle.
Ne diyeceksiniz kısaca?
<laughs> Dört yıl olsa gene daha okurum hocam.
Güzel, evet.
<laughs> Bir dört yıl daha okurum yani.
<laughs>
Peki.
Doymadım.
Kesinlikle.
Peki.
Hiç çünkü öğreneceğimiz şeyler hiç bitmez burada.
Peki. Yani tavsiye ediyorsun sen.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Cüneyt?
Hocam ben zaten lisans eğitimim bitti. Ben daha devam edeceğim yani eğitimime.
Tamam. Sen zaten, ben zaten buradayım diyorsun.
Yani ben ben buradayım hocam.
Melek sen gidecek misin Türkiye'ye?
Ben dönüyorum hocam Türkiye'ye.
Tamam ama bizi unutma.
Unutmam hocam. Zaten çok üzgünüm şu anda.
Peki. E, efendim kısa bir e, ara verelim. Ben arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. E, katıldıkları için. E, yolları açık olsun. Ümit ederim gelecekte başarılı olursunuz. E, biz her zaman için e, artık meslektaş olarak yolumuza devam edeceğiz. Biz her zaman için e, zaten sosyal medyayla size açığız. Bize her zaman ulaşabilirsiniz. E, yolunuz açık olsun. Teşekkür ediyorum geldiğiniz
Biz
Biz teşekkür
için.
teşekkür
Teşekkürler hocam.
Sağ olun.
ederiz hocam.